3 ay içinde sportif federasyonların seçimlerinin yapılması gerekiyor. Yapılabilecek mi, başka bir sebep bulup biraz daha mı geriye bırakılacak? Onu ben tabii bilemiyorum. Onu spor teşkilatı açıklayacak. Neden ben Boks Federasyonu Başkanlığı'na tekrar aday olduğumu merak edeceksiniz. Çünkü boksla ilgilenmediğim dönemlerden beri hep okuyup yazıyorum. Boksla ilgili kitaplarım var. Bundan dolayı boks hevesini, boks sevincini içimden atamadım arkadaşlar. Ve bana göre eksik yanlış olan bazı şeyler var Türk boksunda. Bunları da düzeltecek bilgi birikimine sahip olduğumu düşünüyorum. Hizmet etmek istiyorum Türk boksuna. Şimdi <clears throat> sizlere bu kitaptan birer tane dağıtacağım. Özet olarak yönetim kurulunu size okuyacağım. Hepsi boksun içinden gelmiş, sporun içinden gelmiş değerli kimseler. Birinci Profesör Doktor Özbay Güven, Gazi Üniversitesi Türk Spor Tarihi Öğretmeni. Profesör Doktor Feza Korkusuz, Hacettepe Üniversitesi'nde Spor Bölümü Başkanı. Profesör Doktor Cemal Aytemiz, spor sakatlıklarıyla ilgili bir arkadaşımız. Ömer Şan var, gazeteci, muhabir bir dostumuz. Mehmet Kumu, Türkiye, Balkan ve Akdeniz Oyunları boks şampiyonu bir sporcumuz. Mustafa Varol, milli bir sporcu ve iş adamı. Müslüm Ertekin, o da milli bir sporcumuz. Ali Pur, sporcu, boks antrenörü ve iş adamı. Nail Yenice, benim geçmiş yıllarda federasyon başkanı olduğum dönemde bana destek veren, federasyonda görev alan bir arkadaşımızdı. O da oldukça ciddi bir iş adamı. Fuat Temel, Fuat Temel de eski bir boksör arkadaşımız ve boks antrenörü. Yılmaz Çağlayan, sporla daha çok da sanatla yakından ilişkili bir dostumuz. Oğuzhan Akova, Emekli bir subay. Ali Kılıç var. Gürbüz Beşer, o her şey var onda. Boksör, boks antrenörü, Ankara bölgesi il boks temsilcisi. Boksun içinden bir arkadaşımız. Ali Kılıç da Ankara Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu'nda görev yapmış. Sporla ilgili bir arkadaşımız. O da iş adamı. Böyle bir yönetim kurulumuz var. İnşallah bir şeyler yapmaya çalışacağız. Ben başkan olursam konuyu iki grupta incelemeyi düşünüyorum. Arkadaşlarımla da zaman zaman konuştum ben bunları, sizlere anlattığım şeyleri. Birincisi, kısa vadede ne yapabiliriz? Kısa vadede yapabileceğimiz bugünkü Boks Federasyonu'nun programını uygulamak. Ancak onu uygularken de bize göre oradaki eksikleri, eksiklerin yerine yenilerini koymak, yanlışları da kaldırmak olacak. Bana göre Türk sporunun birinci problemi ekol. Yani antrenörlerde birlik sağlamak. Boksta ekolü sağlamak için distans dediğimiz mesafe ölçüsü yoktur bizim boksumuzda. Ekol derken distansı kattım. İşte bu distansı tutmadığı için sporcularımız baş başa koyup artık dövüşüyorlar ama kafalarına, gözlerine eldivenlere vuruyorlar. Puan da almıyorlar. Bu konuya aday oldum çünkü bu konuyu çok iyi bildiğimi zannediyorum, düşünüyorum ve iyi hizmet vereceğimi de düşünüyorum. Boks okulları açmak lazım, altyapıyı oluşturmak lazım. Bir kanun var, o kanunun tarih sayısını bulamadım. Orada diyor ki 50 kişiden, 50 personelden fazla çalıştıran kamu kurum ve kuruluşları ve şirketlerin 5 branşta spor yapmaları gerekli diyor. Şimdi bunu devreye sokmak isterim ben, eğer ki kısmet olursa. Bir, iki, profesyonel futbol kulüplerinin mutlaka bir boks branşı olsun diye çaba sarf etmek isterim. Ne kadar çok kulüp olursa o kadar çok sporcu olur. Ne kadar çok sporcu olursa da o kadar fazla elit sporcu çıkar diye düşünüyorum.